Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayınla karşınızdayız ve son derece önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Söke İlçe Başkanı Sayın Ali Kemal Özcan e, karşımda. Sayın Başkan, iyi günler dilerim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Hoş gördük. İyi günler efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyi. Sizde ne var ne yok? Nasılsınız?
Şükür. Covid on dokuz zor şartları altında yaşamaya devam ediyoruz.
Doğru.
Gayret.
Aile işrafından yakınlarda var mı sıkıntılı bir durum?
Ya şu aşamada yok. Şükür vardı gene yakın etrafımızda ama atlattık şükür. Allah'a şükür. Şu anda sağlığına kavuştu.
Çok, çok,
Bizim için son derece sevindirici.
çok geçmiş olsun öyle elbette. Ee, yani Türkiye'nin her tarafında büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu ara Hatay özellikle çok sıkıntılı. Orayı ben çok yakından takip ettiğim için biliyorum. Covid meselesini, pandemiyle ilgili yaşanan sıkıntıları, sorunları konuşacağız ama ben ilk kez ağırladığım e, il, ilçe teşkilatının başkanlarını biraz yakından tanımaya ve tanıtmaya çalışıyorum seçmene de, izleyenlere de. Biraz sizi yakın tanıyarak başlayalım mı lütfen?
Tabii. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş dört Aydın Söke doğumluyum. Yani memleketimde yer alıyorum yine. İlk orta öğretimini burada tamamladım. Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümünü bitirdim. Adnan Menderes Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Şimdi e, iki bin ikiden beri Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlik kollarından başlayan bir süreçte siyaset yapıyorum. Şu anda e, hizmet etmeye çalışıyorum memleketime. Evliyim, iki de kızım var.
Ne güzel. Sayın Başkan, e, biraz aslında Söke bildiğimiz, çok da sık da duyduğumuz, zaman zaman da gittiğimiz, gördüğümüz ilçelerden biri, önemli bir ilçe. Biraz Söke'yi sizin gözünüzden, perspektifinizden bize anlatır mısınız rica etsem? Söke nasıl bir ilçedir?
Tabii.
E, ekonomisi nasıldır? İnsanları nasıldır? E, biraz bunları yakın anlamaya çalışalım.
Şöyle efendim, e, Söke ilçemiz, e, Söke Ovası ve e, üç kadim medeniyetin de merkezinde olan bir ilçemiz. E, şu günkü yerleşkelik sistemi e, bin altı yüz yıllarda Osmanlı döneminde başlamış ama bin sekiz yüz yıllarda belediye olarak hayatına devam eden e, dört yüz otuz sekiz bin dönümlük büyük bir Söke Ovası'nın da e, içinde barındıran ve e, Türkiye'de önemli miktarda e, kütlü pamuk üretimi yapan e, bir ilçemiz. E, son e, geçenlerde bir yazıda da e, ifade etmiştim. Birinci derecede sadece e, pamukta üretebildiği katma değer yaklaşık dört dört buçuk milyar do-, e, T L'lik bir e, katma değer gücü var. E, ekonomisi güçlü bir ilçemiz.
Hmm.
E, o bakımdan e, aynı zamanda dediğim gibi üç kadim medeniyetin, Piryen, Milet ve e, medeniyetlerin, Herakliye medeniyetlerinin tam ortasında olan e, bir ilçemiz. Böyle e, hayatını devam ettiren e, Türkiye ekonomisi.
Çok marka şeyleri var değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Mesela Söke unu herkes bilir.
Evet, Doğru. Ee, önemli tesis var.
Yatırım yapıldığında değil mi? Onlar istihdam, ekonomiye katkı mahiyetinde e, Türkiye genelinde ciddi markalar aslında.
Önemli, önemli, önemli. Doğru.
Başka neler var Sayın Başkan?
Şimdi şöyle, zaten ilçemiz e, Türkiye'lerle kıyas yapılsa on yedi ya da on sekiz ilden ekonomi olarak daha büyük durumda olan bir ilçe. Büyük bir ilçemiz. E, az önce bahsettiğiniz gibi e, Söke'nin yanı sıra e, toprak sanayinde yani çimento, e, şu anda halihazırda devam eden bir O S B yatırımı var. E, yoğun derecede çırçır fabrikası ve tekstil kuruluşları var. Söktaş'ın e, bulunduğu yerdir burası. Dediğimiz gibi e, az önce vermiş olduğum rakam yalnız tekstil yani pamuk üretiminden elde ettiği birincil derecede katma değer miktarıydı. Tabii diğer unsurları da birleştirdiğinde yaklaşık on on beş milyar T L'lik yıllık üretebildiği büyük, büyük bir katma değer var burada. Türkiye ekonomisine katkı olarak. O bakımdan Türkiye'deki on yedi büyük ilden daha büyük bir ilçemiz.
Hı hı, ekonomik anlamda. Peki nüfus nasıl? Yaşlı mı, orta yaşlı mı, genç mi? Bu anlamda ekonomi iyi olduğuna göre e, istihdamla alakalı sizin başka şehirlere veya ilçelere oranla sıkıntılarınız, sorunlarınız ne durumda?
Şöyle efendim, e, yaklaşık yani, e, kırsal mahalleleri de dahil edersek yüz on binin üzerinde nüfusu var.
Hı
Merkez nüfusu yetmiş yedi binin üzerinde. E, ya şey burada, e, yaş dağılımı oldukça dengeli ama tabii genç nüfus yoğun. E, biliyorsunuz e, Adnan Menderes Üniversitesi'nin bir fakültesi de burada. Gerçi Covid on dokuz sebebiyle bu sene uzaktan e, öğretim gösteriyor ama e, halihazırda da bir fakülte binasını da tamamladı. Fakat e, o fakülte binası ile ilgili herhangi bir tahsis ya da herhangi bir eğitim faaliyeti başlamadı. Genç nüfus yoğunluğu var. E, emek üretkenliği yüksek. E, ve şey, e, dışarıya çok fazla göç veren bir ilçemiz değil.
hı.
Genelde tam, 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 tam tersi göç alıyor, evet.
Avantaj. Evet, bu avantaj aslında değil mi? Yani ekonomik kuvvetli olunca göç konusunda da e, büyük bir avantaj.
Evet.
Peki e, şöyle devam edelim. Mesela mukayese ettiğinizde eksik bulduğunuz neler var? E, evet, ekonomisi güçlü başka ilçelere oranla ama mutlaka sıkıntıları, sorunları var Söke'nin. E, neler var? Mesela turizm alanlarına çok yakın, Kuşadası'na vesaire.
Evet.
E, Aydın Söke denildiği zaman hani böyle çok merkez, sanki böyle gidiş geliş yolu üzerinde çok e, bağlantı noktalarından biri gibi de düşünülebilir. E, bunları dikkate aldığımızda ne tür sıkıntılarınız, sorunlarınız var?
E, şöyle, e, tabii ki bir takım altyapı sorunlarımız var. E, e, az önce de bahsettiğiniz gibi e, büyük turizm beldelerine de tabii yakınlığıyla bir geçiş noktası. E, o bakımdan burada bir e, bu geçiş noktasında geçiş ekonomisiyle ilgili, yani tüketime dayalı bir ekonomiyle ilgili ciddi eksikleri var. Bu tabii de altyapılı olabilecek bir şey. Tabii Söke'nin şöyle bir talihsizliği var. E, şükür e, iki bin dörtten beri yerel iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, üstün e, gayret gösteriyor. Daha önce de bin dokuz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz doksan dört arasında yine e, S H P C H P dönemindeydi. Ciddi bugün memleketteki birçok altyapıyı bu belediyeler döneminde alabildi. O bakımdan e, tabii ihtiyaçları var. Fakat merkezi hükümetin e, öteden beri özellikle iki bin ikiden sonra ciddi şekilde sırtını dönmüşlük var. Ki O S B yatırımına rağmen orada da e, Söke'de şöyle bir avantajı var. Söke'nin müteşebbisleri e, ve yaşayanları kendisi şehre daha çok sahip çıkıyor. E, en küçük örneğini az önce de söylediğim gibi e, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nde görebiliriz. E, Söke'de girişimci ve müteşebbislerin, e, vatandaşların beraberce verdikleri katkı. Şunu e, açık yüreklilikle söyleyebilirim. Söke'deki eğitim kurumları ve birçok sivil kuruluşların e, yapılmasında Sökeli girişimci ve halkının çok ciddi etkisi var. E, kamu yatırımları alınması konusunda e, birazcık e, eksikleri var memleketin. İnşallah biz e, iktidara geldiğimizde tabii bu eksikliği ciddi şekilde e, giderip gerekeni yapacağımıza inanıyorum ben.
Anladım. Peki gelelim e, Türkiye'nin en önemli e, meselelerinden bir diğerine, Covid. Yani bu pandemi süreci, salgın süreci herkesi çok etkiledi. Kuşkusuz sizde de sorunlar, sıkıntılar mutlaka yaşanmıştır.
Evet.
Sağlık hizmetleri konusunda durumunuz nedir? Önlemlere dikkat ediliyor mu? Hastalıkla alakalı mücadelenizde e, ilçedeki e, izlediğiniz stratejik bir durum söz konusu mu? Nasıl kontrol altında tutmaya çalışıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biraz bunları rica edeceğim.
Tabii ki efendim. E, gerek ilçe belediyemiz gerekse Büyükşehir Belediye'mizin Cumhuriyet Halk Partisi'nden olmasından ötürü e, sağ olsunlar gecelerine gündüzüne katarak bu mücadeleyi yapıyorlar. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü olarak Mart, yani Türkiye'nin bu hastalığın kapısına gelip de tamamen içine girdiği Mart döneminden beri biz de teyakkuz halindeyiz. Özellikle burada altını çizmek istediğim şey e, şehrin dezenfekte edilmesi, e, insanlara destek verilmesi, e, mesafenin oluşturulması konusunda yerel yönetimler çok başarılılar burada. Özellikle burada altını çizmek istedim, Büyükşehir Belediye'nin e, çok ciddi e, başarıları ve çok ciddi katkısı var. Zaten e, siz de e, takip ediyorsunuzdur. E, yerel idare, yerel yönetimlerde ciddi anlamda sosyal belediyecilikle marka olmuş bir e, belediyenin de bir ilçe belediyesiyiz biz. Bu yönden çok şanslıyız. E, öyle bir e, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla beraberiz ki ya kimse yatağa aç girmeyecek, kimse üşümeyecek, e, kimse kendini yalnız hissetmeyecek, çaresiz hissetmeyecek diye bir felsefeyle yola çıkmış bir belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı'yla çalışıyoruz. Bu bizim için büyük bir avantaj. E, sağ olsun kendisi gecesi, gecesine gündüzüne ekipleriyle birlikte katarak e, halkımızın yanında bulunuyorlar. E, hastalık tabii e, şöyle bir durum var. Bunun altını çizmek zorundayız. E, Mart döneminde sıfır seviyesindeyken hastalık, e, biliyorsunuz e, açıklanamayan yarım yamalak önlem paketiyle e, efendim biz bu hastalığı yendik diye e, saçma sapan uygulanan kararlarla sınırları açtılar komple. Burası da bir geçiş noktası olduğu için E, turizm e, bölgelerin tam ortasında olduğu için hastalık ciddi şekilde taşındı.
Haziran'dan sonraki süreçte değil mi?
E, son...
O yani tatil ziyaretinin başladığı süreçte.
Evet, aynen. Aynen. Aynen efendim. Şimdi öyle olunca e, memlekette sıfır vakadan bir anda yüksek vaka noktasına geldik. Biz yine de mücadelemize devam ediyoruz. E, fakat tabii siz de takdir ederseniz böyle olağanüstü bir durumda sağlık sisteminin de çok sağlıklı ayakta, yani ayakta kalması çok beklenen bir durum değil. Zaten o da e, Türkiye'nin dört bir tarafında büyük bir e, fedakarlığa rağmen büyük bir çöküntü yaşıyor. Malzeme yetmiyor, kadro yetmiyor. E, bu bakımdan e, bunu Söke'de en minimuma indirebilmek için e, tüm sivil toplum kuruluşları ve özellikle Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyemiz ciddi bir e, emek sarf ediyorlar. Dediğim gibi biz e, sıfır vakadan bu vakaya geldik. Hükümetin bu hususta bir e, devlet politikası oluşturmamış olmasının tabii e, cezasını biz de çektik burada efendim.
Rakamsal bilgi var mı elinizde Sayın Başkan? Kaç hastamız var?
Vallahi efendim şu anda hani e, elime ulaşan bir istatistik yok ama sadece bir gazetede, e, yerel gazetede paylaşılmış. E, geçen gün bir haber. sekiz e, vefattan e, beşi e, Covid on dokuz sebebiyle vefat ettiği e, haber olarak gösterildi. Tabii dediğiniz gibi şöyle bir durum var. E, Türkiye'de e, aşı meselesi çıkana kadar e, rakamlar biliyorsunuz saklandı.
Evet.
Hepimizden, bizden de olduğu gibi sizden de saklandı. E, tamamen şeffaf yönetilmesi gereken süreç şeffaf yönetilmedi bu ülkede. Ta ki aşı meselesine kadar. Biz şey diyoruz her rakama, e, Fahrettin Koca katsayısıyla çarpıp öyle değerlendiriyoruz artık.
Ya doğru diyorsunuz.
Yani Sağlık Bakanı'nın e, e, rakam, e, kendi adıyla yarattığı rakam e, çarpanla değerlendiriyoruz artık.
Tabii, tabii çok haklısınız. Bugün önemli bir haber vardı. Mesela mutasyona uğradığı yönünde ciddi bulgular var İngiltere'de.
Evet.
Bugün sadece İngiltere'den yirmi uçak geliyor. Yani, yani bir, bir bu, bunu bu tarafa koyuyorsunuz. Öteki yandan dün mesela açıklandı. Ee, e, Ukrayna e, Türkiye'yi kırmızı şeride a, çekmiş ve e, on dört gün Türk vatandaşlarına, yani Türkiye'den giden, seyahat edenlere on dört gün mutlaka karantina koyuyor. E, şimdi bunları yan yana koyduğumuzda etrafımızda büyük bir e, böyle bir hengame yaşanırken hala ben de aynı fikirdeyim sizinle. Bazı eksiklikler olduğu kesin. Çok haklısınız. E peki aşı olacak mısınız? Ne diyorsunuz? Şahsi fikriniz nedir?
Şöyle, şöyle aşıya karşı değiliz ama e, ben e, grup başkan vekilimizin dediği şekilde söylüyorum. Ben bir e, doktor ya da bir tıp e, tıbbın bir branşında yer alan bir insan değilim. Fakat Türk Tabipler Birliği gereken testleri yapıp e, aşıyla ilgili gereken testleri geçerse ve bir akredite ederse, Türkiye'de akredite edilirse e, tabii ki biz de aşı olacağız. Yani e, aşıya e, bütünden karşı değiliz. Fakat tek bir e, kriter var. Türk Tabipler Birliği, Türkiye'deki hekimlerin ve e, sağlık kuruluşlarının bunu akredite etmesini gerekiyor. Bu akreditasyon söz konusu olursa tabii ki aşı olacağım.
Ama tabii şey de var, mutasyona hakikaten uğradıysa şimdi mevcut olan aşılar faydalı olur.
Evet, aynen.
Bu da ciddi bir soru işareti. Doğru diyorsunuz.
Peki sizin ajandanızı merak ediyorum. Ee, bu Covid döneminde tabii herkes içeriye kapandı ama nasıl çalışıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Mutlaka hani toplu, kalabalık toplantılar artık kuşkusuz yapılamıyor ama siz neler yapmaya çalışıyorsunuz, nasıl iletişim kuruyorsunuz ka- kamuoyuyla?
Ben e, aslında söze başlarken e, atladığım bir konuyu da sizinle paylaşmak istiyorum. Size aslında bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. O da şudur. E, ben e, bu Covid on dokuz vakası yokken de dijital ortamın çok kullanılmasını savunanlardan idim. Fakat e, bu anlamda mecburi kaldık. Artık daha yoğun derecede dijital, dijital ortamı kullanıyoruz. E, uzaktan artık e, iletişim kurmaya çalışıyoruz veya sosyal mesafeli dar programlar e, uygulamaya çalışıyoruz. E, şu andaki e, çalışma tempomuz böyle. E, dileriz yani e, memleket olarak çabuk çıkarız bu süreçten ama pek de açıkçası e, çok ümidim de yok bu hususta.
Doğru, doğru diyorsunuz. Peki şimdi biraz ekibinizi tanımak isterim. Kadın kolları, gençlik kolları, mutlaka ilçede, teşkilatta e, görev alan ve çaba gösteren insanlar.
Tabii. Doğru.
Biraz söz etmek ister misiniz yakın çalışma arkadaşlarınızdan?
Tabii ki e, çok e, çok güzel insanlarla çalışıyorum. E, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, e, hepsi çok kıymetli arkadaşlarımız. Tabii onlarla e, daha sık görüşüyoruz ve e, çalışmaları daha çok e, sahada e, onları da içine alarak planlıyoruz. Sağ olsun cansiperhane bir şekilde mücadele ediyorlar onlar da bizimle birlikte. E, keza yönetim kurulundaki arkadaşlarım da öyle. Hepsi birbirinden kıymetli, hepsi liyakatli insanlar. E, hepsi çok ciddi katkı sunuyorlar. El birliğiyle ki ben ilçe kongresinde yola çıkarken şu felsefeyle çıkmıştım. Ortak akıl e, felsefesiyle yola çıkmıştım. E, hep birlikte bu ortak akıllı inşa ediyoruz. Konuları değerlendiriyoruz. E, çözüm yollarını birlikte buluyoruz, birlikte düşünüyoruz ve birlikte hareket ediyoruz. E, böyle olunca inşallah önümüzdeki kongrede tabii durumun ne olduğunu bilmiyorum ama e, tekrar teveccüh görürüz diye hissediyorum.
Ne güzel, ne güzel. E, neler var Sayın Başkan? Yani size Sökelilerin ilettiği, e, konuşmaya değer bulduğunuz, sorun olarak alıp masanın üzerine koyduğunuz, incelediğiniz sıkıntılardan, sorunlardan neler geliyor? Neler en çok konuşulan meseleler Söke'de?
Efendim, e, bize özellikle yansıyan, e, kamuoyundan da e, gözlemlerimizde de aynı şekilde e, gördüğümüz yoğun sıkıntı ekonomik sıkıntılar. Biz her ne kadar güçlü bir ekonomisi olan ilçede olmuş olsak ama ülkedeki bu genel Covid on dokuz ve Covid on dokuzdan hemen önce başlayan bu e, derinleşen krizin etkilerini tabii Söke'de de hissediyoruz. E, çok ciddi firmalar e, ve insanlar finansal stres altında. E, bu, bunun tabii dert ve sıkıntılarını dinliyoruz. İşsizlik e, burada tabii ki önemli bir derecede sorun. E, küçük esnaf tabii iş, iş yerlerini açamadıkları için ciddi sıkıntı altında. Yine e, sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız küçük esnafa da e, hızlı bir şekilde e, dokunup onlara yardım etmeyi e, de başarıyor. Fakat ona rağmen tabii ki e, sıkıntılarını bize aktarıyorlar. E, biz de elimizden geldiği kadar çözüm üretmeye çalışıyoruz ama tabii yereldeki ölçeğe göre oluyor bu. E, Tabii memleketin e, ciddi e, ekonomik e, sorunları olunca e, sadece kendisine e, yapabileceklerimizi ve e, yerelde yapabileceklerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ağırlıkla sorunlar ekonomik olarak geliyor efendim. Ekonomik sıkıntılar geliyor.
Sayın Başkan, e, Söke'de kadınlar çok çalışkandır. İstihdam anlamında ve üretim anlamında nasıl katkı sağlıyorlar ekonomiye? Orada neler yapıyorlar?
Şöyle efendim, e, Büyükşehir Belediye'mizin zaten e, şey çalışması var. E, kadın üreticilere dönük e, çok ciddi destekleri var. İlçe belediyemiz de bir kadın kooperatifi çalışmaları yürütüyor. E, kadın meclis üyelerimiz marifetiyle. Sanıyorum yakın bir zamanda e, küçük manifaktür üretimle onlar da devreye girecekler. Tabii burada e, bu memleketimize kırsal mahallelere dahil olmak üzere kadınlarımızın şöyle bir artısı var. E, birçok şeyi kendileri e, ev ekonomisi kapsamında da üretiyorlar. E, bir şekilde onların tabii bugüne kadar ölçülmedi ama çok ciddi e, aile bütçelerine ve piyasaya çok ciddi katkıları var. Bu katkıları kullanıyorlar. Biz tabii bizden yardım isterlerse biz de tabii bu hususta onlara da yardımcı oluruz. Bir de e, ben kendimi tanıtma bölümünde bahsetmişim. Aynı zamanda mali müşavirim ben Söke'de.
Hmm.
Tabii e, piyasa ve ile ilgili e, vergi, piyasa ve devletle ilgili işler olduğu için kendilerine bir şekilde ücretsiz danışmanlık, yardım yapıyoruz.
Güzel. Ha, ne güzel. <laughs> Şahane. Neler yapıyorlar onlar? Ee, Söke'de yani mesela Ankara'da işte Beypazarı çok ünlüdür. İşte erişte keserler, tarhana yaparlar kadınlar. Sizde kadınlar neler yapıyorlar?
Burada, burada da, burada da efendim onların yanı sıra e, kendi imkanlarıyla özellikle kırsal mahallelerde yapılan e, şarküteri ürünleri, efendime söyleyeyim. Burada tabii ot meşhur burada. O, ot e, tüketimi yani e, gıda olarak tüketimi meşhur. Özel çeşitli endemik ot, otlar var. O otların e, satılması pazarlarda, e, kendi üretici pazarına satılması şeklinde onlar tabii ekonomiye ve e, topluma katkı yapıyorlar.
Ya ne güzel. Şimdi biz de tabii Ankara'da çok şanslıyız. Türkiye'nin dört bir tarafında bu üretimin içinde olan kadınların ürettiği her şeyi biz Ankara'da e, Sayın Başkan sayesinde küçük küçük biliyorsunuz üreticiler mallarını getirip sattıkları dükkanlar var.
Evet.
Türkiye'nin her tarafından gelen şeyleri bulabiliyoruz, ürünleri.
Evet.
E, o anlamda en şanslı il galiba biziz. Peki, çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Benim eksik bıraktığım şey, bir başlık kaldı mı Sayın Başkan?
Teşekkür ederim efendim. Ee, efendim ben bu vesileyle hani size çok teşekkür ederim. Bu dijital platformdan e, herkese seslenme imkanı yakaladık. Ee, birçok konuya değindik ama dediğim gibi e, bu ekonomik büyük derinlemesine krizi e, için e, biz elimizden geleni yapıyoruz ama e, şunu biliyoruz. Bizi e, ekranı başında e, şu anda izleyenler için söylüyoruz. Hiç e, bir veise kapılmasınlar, hiç e, ümitsizliğe kapılmasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarıyla Bu memleketimizin içinde yaşadığı tüm sorunları çözmek üzere geliyoruz. Çünkü yerelde başarılıyız. Ankara'da, İstanbul'da, Aydın'da, Kırşehir'de, İzmir'de, her yerde başarılıyız. Birçok sorunu üstesinden geliyoruz. Bunlar e, genel iktidara müjde, müjde veren şeyler. Bu müjdeyi veriyoruz ve e, adım adım e, geliyoruz. Bizi izlesinler, bizi desteklesinler.
Peki, kolaylıklar diliyorum. Bütün çalışma arkadaşlarınıza da selamlarımızı iletin.
Çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin efendim.
Ayırdığınız yayına büyük katkı sağladınız.
Sağ olun efendim.
Sağ olun Sayın Başkan. Sevgili Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında son derece keyifli bir konukla.
Saygılar, teşekkür ederim.
Bence e, başka yerlerle ilgili konuştuğumuzda daha böyle bir sanki umutsuzluğa kapılıyoruz değil mi? Bu daha böyle umut veren keyifli bir sohbet oldu. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Tüm çalışma arkadaşlarım adına herkese çok teşekkür ederiz. YouTube'da Trend Medya'nın sayfasında paylaşımlarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.